Küpe? Küpelerin yeni mi?
Geçtiğimiz hafta A B M O Anne Ben Manyak Oldum evinde yaptığı uygunsuz davranışlar nedeniyle Banu görüşme odasına çağrıldı.
Kapının tam olarak kapalı olduğundan emin misiniz?
Ee, evet. Evet, kapalı kapı.
Rahat ve kendinizi güvende hissettiğinizden emin misiniz?
Evet. Şu anda iyiyim.
Sizi buraya çağırmamızın nedeni haft-, geçen hafta içinde yaptığınız olumsuz davranışlar ve ev halkından bazı kişilere bulunduğunuz fiili saldırı. Bu konuda sözlü savunmanızı istiyoruz.
Yani e, ben zaten olayın gerçekten de bir güzelliğinin olduğunu bir taraftarı değilim. Çirkin bir olaydı. Ama ben kendimi kaybettim. Çünkü evin içinde herkes benimle uğraşıyor. Herkes benim üzerime gelmekle meşgul. Neslihan teyze olsun, oğlu Murat olsun. Bir hafta boyunca evdeki diğer kızlarla birlik oldu Neslihan teyze. Diğer kızları ayarttı. Benim odamda yatağımın içinden affedersiniz insan dışkısı çıktı.
Yatağımdan insan dışkısı çıktı.
sıfır dört Banu. Hafta içinde yaptığınız olumsuz hareketler ve fiili saldırı nedeniyle bu görüşme odasına çağrıldınız. Şimdi size editoryal ekibimizin verdiği cezayı iletiyorum.
Banu evden gidecek mi? Az sonra. Banu görüşme odasındayken evde ilginç bir gelişme oldu.
Ne haber canım, nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Saçların ne kadar güzel olmuş.
Banu'nun prensi Murat, Gülten'le yakınlaşmıştı.
Sağ ol. Ay,
Kuaföre falan mı yaptırıyorsun bunları?
kuaföre yaptırdım.
Çok güzel ya, bayılıyorum saçlarına. Nasıl gidiyor?
Sağ ol. İyi gidiyor. Sen, sen de nasıl gidiyor? Annenin yanından geldin.
İyi işte ya, annemle aramız çok iyi bu aralar.
He.
Banu gitti ya öbür eve. Çok güzel, rahatladık yani, süper oldu.
Banu gitti, rahatladık.
Garip bir kız, anlatabildim mi? Anlamıyorum ya, saçma sapan. Geldi o gün işte senin üstüne yürüdü, dövdü falan, çok üzüldüm ben orada sana. İçim gitti, eridim böyle, anlatabildim mi? Çok üzüldüm seni öyle görürken.
Senin için içim eridi.
Ben hiçbir yakınlaşma olmadı, eline değmedim be, deli misin sen? Dokunmadım, ben ilk baştan beri sana bakıyorum, nasıl ilgimden alakasızsın anlamıyorum ya.
İlk girdiğimde de ben de sana...
Annem de seni istiyor, annem de seni istiyor zaten. Bu iş kesin olur. Bu iş kesin olur. Sen bana güven ya. Sen bana güven.
Ben annenle aramın çok iyi olduğunu biliyorum.
İyi iyi tabii tabii, çok rahatım ben, çok huzurluyum ya.
Evet, ben de onu çok seviyorum zaten. Evet, evet.
Öbür bela gibi kadın ya, üstüme atladı zıpladı. Banu'dan hiç hoşlanmıyorum ya. İnşallah evden atarlar, İnşallah atarlar.
Hiç de işi. İnşallah.
İnşallah Banu'yu atarlar.
Yaptığım şeyin savunulacak bir tarafı yok ama ben de insanım. Evin içinde sinirler geriliyor. Zaten ailemden uzak bir yerdeyim.
Ve Türkiye'nin gelini olmak için çabalıyorum.
Banu zor durumda.
Gülten e, çok erkek arkadaşıma halleniyor. Bunun farkındayım. Havada bir aşk kokusu var. Her şeyin farkındayım. Yani e, bu gibi psikolojik durumlardan ötürü haliyle ben de saldırganlaşıyorum. Aslında hiç öyle bir insan olmadığım belli yani.
Zorla saldırganlaştırılıyorum.
Şu
Kamera önünde bu şekilde
Gülten'in
Semih'ten, şu Semih'ten de
davranışta yanlış
prensi Semih de
kurtulalım.
anlamalarından korkuyorum, istemiyorum.
olayları çok sinirli bir şekilde izliyordu.
Lütfen.
Şu Sem sen Semih'le aranda bir şey yok değil mi senin?
Yok canım, ne alakası var ya?
Tamam, tamam. Çünkü o dallamadan hiç hoşlanmıyorum ben.
Hayır, biz normal arkadaşız yani. Bir kız arkadaş gibi normal arkadaşız yani. Ama sen senle
Of sıcak bastı ya. Bir garip oldum, bir ısındım, bir terledim seni görünce. <laughs> Hmm, ne kadar tatlı. Parfümün ne? Hı? Hmm, ne kadar güzel kokuyor. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Semih'i çıldırtan anlar.
sıfır dört Banu.
Evet, evet.
Evdeki kurallarımız gereğince yaptığınız fiili saldırı muhakkak cezalandırılacak davranışlardan biri.
Evet. Cezam neyse çekmeye hazırım. Ben çünkü inandığım şey yaptım yani.
Bu konuda pişmanlığınızı e, itiraf ediyor musunuz?
Pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Pişman değilim.
Ama tabii ki yaptığımın yanlış olduğunun ben kanaatindeyim. Ama pişman değilim lütfen. Ben de bir insanım çünkü benim de çok üzerime gelindi yani. Biz buraya girdiğimizden beri psikolojilerimiz alt üst oldu. Ailelerimizle görüşemiyoruz. Her şeyimiz elimizden alındı.
Çok yalnızız.
Semih ne kadar iğrenç ya.
Çok kötü. Evet.
Nefret ederim. Sen gerçekten kaslı ve benim etkilendiğim bir erkeksin.
Çok şey. E tabii o, o ne öyle zibil gibi bir adam.
Yeter be!
Canım.
Terbiyesizlik mi yaptınız?
Ya bırak bıraksın.
Herkes izliyor sizi. Bunun hesabını soracağım
Uyuma,
Tamam tamam.
ben.
Tamam hadi git sor, sorarsın.
uyuma, uyuma. Boş ver abi.
Soracağım.
Kıskandırız.
Hep, hepsi kayıtta.
Hadi git. Hadi git.
Hepsi kayıtta.
Hadi güle güle.
Banu da gelecek buraya.
<laughs> Eyvallah sorarsın hadi hayatım. Bay bay.
Görürsün.
Çok,
Tabii tabii.
Hadi hadi güle güle.
çok yakışıklı. Boş ver hayatım, uyuma sen ona. Biz mutluluğumuza bakalım.
Ya ne hiç işim olmaz, hiç işim olmaz, hiç.
Mutluluğumuza.
Hiçbir şey olmaz, boş ver senin.
Evde gerilim had safhada.
Mutlu anıma sen de katılmak ister misin anneciğim?
Tabii yavrucuğum, geleyim beraber.
Ve evdeki ilk ihanet de böyle yaşandı.
Oo, canım annem.
Biz üçümüz beraberiz. Ah benim oğlum.
Anneciğim, aa, anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Ah. Ah canım oğlum benim, canım oğlum.
Anneciğim şuna bak, ne kadar güzel değil mi anne?
Canım kızım. Evet.
Ne kadar güzel değil mi?
Oh.
Gelinini öp, öp gelinini öp.
Neslihan teyzeciğim.
Efendim.
Aile saadeti. Görüşme odasında Banu'yu zor dakikalar bekliyordu.
sıfır dört Banu. Hafta içinde yaptığınız olumsuz hareketler ve fiili saldırı nedeniyle bu görüşme odasına çağrıldınız. Şimdi size editoryal ekibimizin verdiği cezayı iletiyorum. Editoryal ekibimiz sizin sözlü olarak uyarılmanızı uygun gördü.
Anne! Çok teşekkür ederim. Gerçekten bir daha yapmayacağım. Yani yapmayacağımı söz veriyorum. Gerçekten ben iyi bir insan olduğumu düşünüyorum yani.